Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün Bergama Kızılavlu'dayız. Serapis'in heykelinin olduğu yerde, Serapis'in yaşadığı yerde. Aynı zamanda Bergama, Asklepion, tarihte bilinen en eski hastanelerden biri ve ölümün girmediği yer denilir. Akropol tepede ayrıca, burası da Kızıl Avlu. Yeni şöyle yapayım. Heykel yeni yapılmış, Serapis heykeli. Ama işin ilginci, Serapis heykeli denilen heykel aslında Sekment heykeli. Serapis bir eski Mısır tanrısı. Dualiteyi, bugün niçin buradayım? Dün Efes ve Meryem Ana'daydık. Bugün Bergama Kızılavlu'da. Çünkü en baştan beri hep konumuz ne diyoruz? Kutsal birleşme. Çünkü kutsal birleşme dualiteyi bir yapmak demek ve kurtuluş demektir. Dualiteyi bir yaptığımız zaman işin ilginci doğanın mizahı. Kızıl Avlu'nun önünde de bir cami var. Adı Kurtuluş Camisi. Hemen burada bir kısa bir anekdot da söyleyeyim. Antakya'ya eğitime gittiğimde, eğitim vermeye, çok ilginç, orada da ilginç bir şey yaşamıştım. Antakya'nın plakası 31, bir cadde var, Kurtuluş Caddesi. Allah şifa versin. Kimdi bu? Kim 500 milyarı sunan? Kenan Işık. Kim 500 milyarda bir soru sormuştu ilk o zaman. Tarihte bilinen ilk sokak aydınlatması nerededir diye. Meğerse Antakya'daymış. İşte o zaman yani aydınlanma, cadde Kurtuluş Caddesi, plaka 31 ve o Kurtuluş Caddesi'nde neden Kurtuluş Caddesi diyorum? Sırf Kurtuluş Caddesi oldu diye değil. Kurtuluş Caddesi'nin tam üçgen şeklinde bir tarafta sinagog var, Havra, bir tarafta kilise var, bir tarafta da cami var. Ve caddenin adı Kurtuluş. Hatay'ın plakası 31, yani 3'ün 1 olması. 3'ün 1 olması sadece Hristiyanlığa ait değil. Tarihte Hinduizm'den tutun, Budizm'den tutun, Hristiyan terminolojisinde, İslamiyet'te hep 3'ün 1 olmasından söz edilir. Ara ara zaten bundan size değinmiştim. Şimdi fazla ayrıntısına girmiyorum. Şimdi gelelim Serapis'in olduğu yer. Serapis bir eski Mısır tanrısı. Fakat yapılan heykel çok ironik bir şekilde Serapis heykeli deniliyor ama Sekment heykeli. Sekment de bir tanrıça. O da dualiteyi bir yapan bir tanrıça. Savaş ve yıkım tanrıçası gibi görünüyor ama aslında savaş varsa barış da vardır. Yapıcılık varsa yıkıcılık da vardır. Üç boyutlu dediğimiz bu dünyada. Dolayısıyla Amacımız kutsal birleşme, kurtuluş dediğimiz şey de zaten bu ve bunun ikisini kabul ettiğimizde zaten bire ulaşmış oluyoruz varlığa. Bu arada köpek dostlarımız da bana eşlik ediyor. Sevgilerimi sunuyorum onlara da. Onlar da benimle birlikte bana bakıyorlar ve heykele bakıyorlar. Evet. Hep dediğim şey, gene diyorum. Belki de üç boyutlu dünya, biz buradayız. Köklenmek için buradayız. Yani bir taraftan varlığımız olarak, beden olarak Gaia, dünya anaya bağlanırken aynı zamanda, yani görünür olarak olana bağlanırken aynı zamanda da görünmeyene, yani manevi olan gök kubbeye, yer küreye, doğa anaya, gök babaya bağlanıyoruz. Yani Tanrı ve Tanrıçayı bir yapıyoruz. Güneşle ayı bir yapıyoruz. İyiyi ve kötüyü bir yapıyoruz. Gölgeleri ve aydınlığı bir yapıyoruz. Eldivenlerim çantamda çıkarmamışım. Bayağı da üşüdü. Oldukça soğuk bir hava var. Oldukça soğuk bir hava. Evet, şöyle yapayım, biraz göstereyim burayı size. Aynı zamanda tadilattan geçiyor burası. İki köpeğimiz vardı, üç köpek. Bir tanesi de siyah beyaz, bir tanesi kahverengi. Evet. Şimdi söylediğim gibi alt kişiliklerimiz, kabuklarımız, yaralarımız, iyilerimiz, kötülerimiz dediğimiz biz her şeyimizle beraber buradayız. Bunun son 2-3 gündür kadınları anlatıyorum. Kadın ve erkek ilişkilerini, ama erkeği tekrar anlatacağım. Onların da aslında nasıl o sevgiyi yaşamak istediklerini, o en derin arzuyu ama kapattığımız için pek çok şeyler bakımından birbirimize uzak mesafeli olduğumuzu, aslında en derin, hani sevginin üç boyutundan söz etmiştim. Sevginin üç boyutundan söz etmiştim. Bu sevginin üç evresinden daha doğrusu. En son evresi o en derin arzuydu. Kalbimizin açıp aslında o Tanrı'ya ulaşma arzusu, o içimizdeki ya da o öze ulaşma arzusu ya da o güce diyelim, enerjiye ulaşma arzusu. Buna ulaşmaktır aslında hep aradığımız şey. Buna ulaşmak için kadınlar erkekleri, erkekler kadınlar da dolayısıyla orada bekleyebilirsin canım benim. Orada bekleyebilirsin, tamam mı? Bakar mısın? Biraz alabilir misin buradan bunu? Çok dibime gel. <laughs> Peki tamam. Şöyle bir gel gel desen. Kimse. Tamam. Sesten duyulmuyor da.
Ben sesi engel oluyor diye diyorum, o da başka bir şey diyor. Neyse. Yani bir kadının erkekle bir olma arzusunun temelinde de bu yatar. Ve gerçekten dileğim şu ki hayatımızda bir erkek olup olmaması değil ama eğer de varsa, biraz şöyle tutsam nasıl olur acaba? Oldukça soğuk, buz buz hava. Eğer varsa hayatınızda ya da öyle kişilere çekilin ki gerçekten o kalbinizin o en derin arzusunu sizi yaşatacak erkekler ve kadınlar olsun. Çünkü onlar bizim Tanrı'ya ulaşmamıza açacak kişilerdir. Kalplerinizi her daim açık tutun. Çünkü acıların içinden geçebiliriz. Acı olabilir. İncinebiliriz, kırılabiliriz ama buna rağmen korkularınızı öpün. Korkularınıza dudaklarınızı yapıştırın, sarılın ona. Ama ne kaçın ne de saldırarak ırzına geçin korkularınızın. Ama birlikte olun ve seni görüyorum deyin. Onları sevin. Sevdiğiniz zaman korkularımız zaten artık görünmediği için, bastırıldığı için o korku şeklindedir. Bir süre sonra onlar da yavaş yavaş o dualitenin bir olması nedeniyle şekil değiştirecektir. Evet, bu arada Sekhmet'i ve Serapis'i umarım internetten biraz incelersiniz. Muhteşemdir. Bir kutsal birleşme 18. gün. 18 de güzel bir sayı. Bir olmak, 8'de sonsuzluktur. Sonsuzluğun tezahür etmiş şeklidir aslında dünyaya. Ne yapalım? Görünmeyenleri görünüre tezahür edelim. Hayatınızda gerçekten kalbinizi açan insanlar bulunsun. Hem kendi kalbinizi açın, hem partnerinizin kalbini açın. Açın ki o hiçbir şeyin size veremeyeceği o doyumsuz, o doyumsuz aşkı yaşayın. Tanrı'ya ulaşalım. Kendim için de diliyorum bunu. Şimdilik bu kadar. Yarın görüşmek üzere. Sonsuzca sevgimle.